Arkadaşlar işte bir şeyler oynayalım. Bir de size bir şey göstereceğim. TikTok'um var bu arada. Size söyleyeyim. Can Demir ne? Neyse. 4 kişi bana abone olmuş. Bunlar kim ya? Neyse. Biraz Fransızca da. İşte, ben Fransa'da yaşıyorum. Ama Türkçe yani Bayburtluyum, bir de Boluyum. Yani Türkiye'deyim işte. Anladınız. İşte 147 abone, follower abone demek. Suivi de takip etmek demek. J'aime de ya Fransızca ama like yani like işte. Evet, bu arada çaktırmayın, bir sürü şeyler var. Ah, unuttum. Flavio, si tu vois cette vidéo, bah Flavio Julito, bah regarde, il y a deux Brawl Stars, regarde. Il y a deux Brawl Stars. Non, attends, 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 attends. Ça c'est normal. Ça c'est le normal. Ça c'est normal.
I know all your secrets.
Ouais, ça c'est le normal. Et le deuxième Brawl Star, enfin, c'est pas le Brawl Star normal, mais c'est Brawl Star chinois. Vous dites dans l'iPhone comment tu télécharges et tout. Il est où ça là? Il est où Par contre, il n'y a pas que ça, il y a Minecraft chinois, Subway Surf chinois, après je crois que j'en ai plus. Bah du coup, bon, je rentre. Ah, vous êtes prêts? Ouh. Regardez. Vous êtes prêts? 3, 2, 1. Ouh. Vous avez vu? C'est quoi cette dinguerie? Regardez là, par exemple, là. Regardez Léon, frère. Il y a Franck, il y a Stu, il y a le truc Ono là, c'est Chester. Du coup, là, Bon, il n'y a rien. Enfin, il y a juste des cartes. Ah oui, ah oui, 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 oui. Vous voyez ces trucs-là, ça là. Bah, si on a 7, on peut avoir qu'est-ce qu'on veut. Enfin, si on a 7, bah, soit on peut choisir un légendaire, soit un mythique, ou soit un épique. Du coup, ça c'est pas trop. Enfin, c'est normal, quoi. Là, par contre, là, c'est pour les gratuits, ça change chaque 4 jours. Et là, on est à 5 jours. Non, je crois c'est 6 jours ou 5 jours. 5 jours, je crois. En plus, on a l'hypercharge gratuit. On prend pas d'hypercharge. Enfin, 5000 pièces et tout. Après, il y a des cadeaux. Il y a les cadeaux. Regardez. Ici, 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 ici. Ici, il y a rien en fait. Ici, c'est pour... voilà, quoi, vous savez, c'est pour... Du coup, voilà. On fait une partie. Tranquille. Oh, vas-y, on fait Léon. Bon, je vais parler en turc. Désolé pour les Français, mais je parle mieux turc. Evet arkadaşlar, işte gireceğiz buraya. İşte şu an giriyoruz. Bekle, giriyor giriyor. Bu arada 12 artı yazıyor. Neden? 12 yaş için diyor ama pek 12 yaşlık şey değil yani.
Let's go!
9 yaşlıklar falan oynayabilir yani.
Yeah!
Bu değil yani. Ya şerefsiz.
Yes!
Ben kırdım, o alıyor ya. Ben onun ben onun şeyi miyim? Gördün mü lan? Oo, ikisi bayağı
See
Ama beni yakalamaz. Hayır. Bu arada Bay Tontor gibi yapıyorum.
Hey, Nita, check me out.
Bu ne? Bu aksesuarı hiç kullanmadım. Bayağı oldu. Ana bu resmi değişmiş lan bunun. Resmi değişmiş o yüzden. Ama ya aynı aksesuar. Yani sadece resmi değişmiş. Hadi 3, 2, 1.
Sneaky time.
Oy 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 oy. Öyle bir dikkatsizlik ki.
What's this?
Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Kalkan var. Ay no gibi yapma ya. Hayır. Oh. Ölüyordum lan. Bir daha vursaydı şey, felç olurdum ama. Bir daha bir oyuna girelim.
Super rare.
Bir veriyor ama sonra yani artı 3 artı 3 falan veriyorlar. Bu arada mega kutular var. Size diyeyim. Onları unuttum falan. Oyunda mega kutu var.
Bullet storm!
Ana onu çalmamış mıydım ben?
Time for trouble.
Alayım mı? Alayım. Tamam mı? Tamam. Hadi artık. Şöyle yap. Şarjı bir. Hızlı giriyorum ve hızlı bitiriyoruz bu işi. Çünkü şarjı bir yani o kadar da şarjım kapanmasın yoksa sizi kaybederim. Vay vay vay. Onu biz de dün akşam oynamıştık. Ama videoya koymadım çünkü video yapmadım.
Time to brawl!
Neyse. Hadi. Arkadaşlar bu arada abone olup like atıp falan bildirimleri açın. Ya olursun gözünüzü seveyim. Şu adama yazık bile demiyor. Shelly Shelly lütfen Shelly dur dur özür dilerim Shelly. Süper özelliği hemen geliyor Shelly.
Sneaky time.
Ana öldürdüm mü?
Arkadaşlar, size diyorum, eğer bu videoyu izliyorsanız yorum YouTuber'lar var ya, özür dilerim YouTuber'lar, eğer bu videoyu izliyorsanız özür dilerim ama bazı YouTuber'lar var ya, işte mesela şey geldi, tralala tralala falan geldi. Bu arada onlar gerçek, yani gerçek değil de Instagram'da falan var. Tralala tralala tung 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 sahur. Bu arada ilk kişi ben diyorum herhalde. Yani bunu tung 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 sahur. Savur yani, savur. Anladınız mı yani? Tung tung tung. Neden? Çünkü vurmak için davulu. Savur da işte anladınız. Ya, savura kalkıyorsun. Uyandırmak için tung dam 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 vuruyorlar ya. Davulcu. Davulcu falan vuruyor ya. İşte ondan yani. Nita sana gelmiyorum. Bu arada Leon ve Nita bir aşık değilmiş birbirlerine. Sadece kardeşlermiş. Ben de tabii ki buna inandım. İşte benziyorlar. Bu arada Star Park'ta tehlikeli şeyler var. Yani 7 artı diyebiliriz. Ya 7 artı değil. O kadar da değil de 5 artı. Neyse bunları da bitirdik. Artık videoyu kapatacağım çünkü şarjım bitiyor. En sonda açıp duruyorum şarjım bitince en son yaparım. O iki tane. <gasps> Mega kutu. Arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz.
Epic.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah be, ama çıkıyordu yani. Bazı karakterleri onun sayesinde aldım. Mesela Poco'yu mega kutu sayesinde aldım.
Musical mayhem.
Brock'u, Rosa'yı bir unuttum. Gus'u ve Nita El Primo. Herhalde onlar. Bu arada şu altı karakterler var ya şuradaki, bakın. İşte onları nasıl aldım diye derseniz şey aslında bir şey veriyor. Yani bize işte dediğim videonun başında dediğim şey işte bize bonus karakterler veriyorlar. Bonus 6 karakter. Ama bu 6 gün ya da 5 gün sürüyor.
Bu arada Brawl Stars Çince'yi açmak, bak indirmek çok kolay. Nasıl biliyor musunuz? App Store'a giriyorsunuz. Bak, App Store'a giriyorsunuz. Bekleyin. Bu arada şarja takacağım. Bekleyin, bekleyin. Bana şarj yokmuş başka bir yerde. Orada da ailem var. Şimdi ses yapacaklar. Ben de video.